Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu aralar patlayan bir oyunu oynayacağız. Yani Gökkuşağı Arkadaşlar oyununu oynayacağız. Yani gerçekten bu aralar bir patladı yani oyun. Ben de sevdim yani. Siz bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben bir kez e, oynadım. Onda da bir gece hayatta kalabildim arkadaşlar. Neyse bakıyoruz. Chapter bire geçti. Hemen. Normalde böyle olmuyordu. Daha yavaş bir üç on dakikada giriyordu demin. Daha iyi çeken bir yerde oynuyorum şu an.
İnternet yoktu. Herhalde internet yoktu.
Evet, şu an daha iyi çeken bir yerde oynuyorum. Oyuncuları bekliyoruz. O sırada dükkana bakacağım. Ee, evet, güzel bir şeyler var. Ama benim sıfır elmasım var. Elmasları herhalde oyunu bitirince kazanıyoruz. Çete bir şeyler yazmayın Allah aşkına ya. <laughs> Ben arkadayım. Beni görenler yoruma yazabilir mi?
Hayır, diğer taraftan geçin. Hayır, oraya gitmeyin.
Bu arada hangi insan tuhaf dünyaya gider? Onu bilmiyorum. Evet, tuhaf dünyaya gittim yani. Bu arada arkadaşlar çok yakında, hatta bugün olabilir, Ee, şey videosu var. Robux aldım harcadım videosu var. Evet. Bu e, şeyi biliyorum ben. Gökkuşağı arkadaşlar geldiğinde e, şeyler e, bizler kutuya dönüşüp onlardan kaçabiliyoruz. Ama yani çok şey değil. Ee, çok da kolay değil böyle. Ah, blok buldum. Neyse, nereden gideceğimi biliyorum. A bloğunu bulduk. Evet.
Bu B bloğu.
Mavinin ilk arkadaşı. Evet. Gökkuşağı arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar. Ama bunlar kötüye dönüşmüşler herhalde bildiğim kadarıyla. Ee, bunlar kutuyla gidiyor. Sanırım gördüler e, gökkuşağı arkadaşlardan birini. O yüzden ben de kutuyla gideceğim.
Evet. Ee, bir kutu koyunca beş e, altın kazanıyorsunuz. Evet, bu şekilde gitmek istiyorum çünkü değişik bir yer. Her taraftan şu gökkuşağı arkadaşlar denilen iğrenç yaratıktan çıkabilir. Heh, yok orada bir şey. Evet. Şu an. Bu arada oyunu ilk oynayışım olduğu için biraz tırsmıyorum da değil. Ben bütün blokları bulup geliyorum. Arkadaşlar şu an gökkuşağı arkadaşlardan birini gördüm. Mavi olanı. Şuradan gitti. Evet. Bakın ya arkadaşlar, geliyor şu an. Ama biz kutuya dönüştüğümüz için e, şu an buradaki arkadaşların hepsinin ismini göstereyim. Belki video izliyorlardır, mutlu olurlar. Evet, şu an şey e, herkes gökkuşağı arkadaşlarla birlikte oradayken <laughs> evet. Burada bir kız var. Yani kutuya dönüşmemiz de değişik biraz aslında. İyi düşünmüşler, yaratıcı. Um, küçük dünya gibi bir yer burası. <gasps> Sıkıştım mı? <laughs>
Herhalde
Evet, orada bir şey yok.
arkadaşlar orada saklanabiliriz.
Ee, çıkış yok diyor. O zaman çıkalım. <laughs> Neyse. Evet, şu ana kadar bloklardan bir, bir iki tane buldum. yirmi bir blok bulunmuş. Ben öbürlerini de bulup geliyorum. Arkadaşlar bütün blokları bulduğunuzda elli T L geliyormuş. Yani bu oyun normalde İngilizce olduğu için sanırım elli dolar geliyor. <laughs> Şakamın da tadı tuzu yok. Evet, orada göz gibi bir şey görüyorum ve yeşil gibi. Sanırım yeşil arkadaş. Ee, biraz dinlen, yarın için ihtiyacın olacak. Ee, üç kişi ölmüş. Tabii ben en son blok olmuştum çünkü yanımızdan geçti. Evet. Şu an dinleniyorum.
Bence uyuyalım. Pembe de uyuyalım. En güzel pembe. Aa, mavi var yukarıda. Mavi en sevdiğim renk.
Hı hı. Aşağıda da mavi var. Benim de mavi en sevdiğim renk aslında. Ama daha çok soft renkleri seviyorum.
Ben açık maviyi çok seviyorum. Koyu maviyi çok sevmiyorum.
Sizin en sevdiğiniz renk ne? Yorumlara yazın.
Benimki açık mavi. Evet.
Benimki de soft.
Evet, beni yakalayamaz arkadaşım.
Ya bir kez de buradan gidelim.
Yemek paketi.
Bir kez şuradan gidelim.
<laughs> Kapı kapandı, ben yeşil geldi sandım. Ya, yeşil orada mı? Ben yine bütün her şeyi bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. <laughs> Yani o zaman videonun devamını şu an çekmeyeyim. Gece e, yani birkaç dakika sonra tekrar video gelir herhalde. Bugün doğum günüm zaten. E, kutla, kutlamak isteyenler kutlayabilir yorumlarda. O yüzden bugün biraz video çekeceğim. Zaten bir ay oldu video çekmeyeli. otuz video falan yükleyeceğim. <laughs> Şaka şaka. Neyse ama yani devam edeceğim yani bu videoya. O yüzden şimdilik bye.